Değerli dostlar, Rize'miz için çok güzel bir proje. Ee, sembol olarak bardak kullanılmış. Buraya da, evet, burada böyle güzel bir çalışmalarımız var. Allah razı olsun başkanımızdan. Güzel çalışmalar bunlar. Burada da Rize için güzel bir iskele çalışması var. Millet Bahçesi adı altında yine bir çalışma var. Dolgu alanı olarak e, yapılıyor. Onun üzerinde çalışmalar inşallah olacak. Ve bu da belki de Rize için ileride yine sembolize olacak bir çalışma. E, bu şekilde hemen hemen bitmiş aşaması. Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun tüm Rizelilere. Gelecek görecek dostlara da inşallah hayırlı olsun diyelim. Bu ışıklandırılmış çehresi geceleri çok güzel bir görünüm sağlıyor. İnşallah bunun üzerinde de çay içmek nasip olur. Evet dostlar, Rize'den kareler.